Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars Gale kafes dövüşü oynuyoruz. Aynı karakterlerden gideceğiz. Mesela Shelly, Colt, sonra Nita, sonra kim yok. Mesela Bo olabilir.
Videoyu beğenip en az 30 like bekliyoruz sizlerden. Güzel bir destek. Evet, benim de kanalıma abone olmayı unutmayın.
Şöyle bir
Alperen Abur yorumlarda belirtirim kendimi zaten.
aynen. Genelde belirtiyor.
Evet arkadaşlar.
Ben 3 yükümü aldım.
Yarın
6 yük yapayım.
evet abi fark etmez benim için.
Fark etmez bana.
Toprağı kendi videosunda rezil edeceğim. Yani bunu <laughs> garantisini veririm.
Ya he. He he. Gale'de beni geçene geçtiririm arkadaşlar. Ben geldim. Bu arada.
Ananı satayım. Tövbe estağfurullah. Yanlışlıkla bu şeyi koydum. Burayı kesersin belki de. Aha geldim. Dövüşe giderken ben.
Köşeye geç.
Haydi. İki köşede dövüşçüler hazır. Ve dün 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 başladık.
Gel dayı, selam selam.
Böyle bir gamer hareketi. Şu şekilde de bir. Abi niye sıyırıyor?
Hoppa.
Böyle şöyle. Yes be. Evet arkadaşlar.
Bu video koyulmuyor arkadaşlar.
Toprağı rezil ettik.
Bu videoyu koyulmayacak. Bir rövanş alalım.
Şimdi ne girelim?
Gale rövanşı.
Tamam abi.
Arkadaşlar bir 3 el Gale gireceğiz. Bundan sonra bir iki el daha yani.
Ardından da bir Mor Cennet sesi gelir mi Toprak?
Aa, benim bura.
Orası benim.
Burası benim. Ya.
Burası benim. Kavga etmeyelim istersen.
Tamam. Edersek çünkü Baby Shark.
Toprak Baby Shark olacak bende.
Baby.
<laughs> Evet şu an şunları da aldık mı?
Aksesuar hiçbir işe yaramıyor Gale'in kafes dövüşünde.
Abi. Neyler?
Aksesuar.
Nasıl yaramıyor baksana. Ding. Hiç uğraşmıyorum. Direkt içerideyim.
Hayır yani sadece o kadar abi.
Şurada bir tane koyacağım. Bak ne güzel zıplıyorum. Neden işe yaramasın ki?
Tamam.
Ne güzel zıplıyorum bak.
Ben de zıpladım.
Evet geç. İki tarafta köşelerine geçiyor. Rövanş maçındayız.
Dur ben de geçeyim. Ya pes arkadaşlar gelebilir. Belki. Bu videoya 15 like gelsin.
3, 2, 1.
Başladık.
Bugün. Niye?
Şu an. Ne?
Ay lan.
Kafesten kaçtı. <laughs>
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz. İki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne? Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Dandik bir paketten Messi mi? Oha!
Ne?
Ben TikTok'ta Ronaldo mu?
Ronaldo değil, Messi'ydi.
Ronaldo. Çok iyiydi. Son el kazanan Gale'da ilk winini alıyor.
Aynen.
İlk 1-0 öne geç.
1-1-0 yapacak kazanan. Toplamda 3 tane karakter vs. Şeyde. Kafes dövüşü. Bura benim. Üst.
Tamam abi, orası senin olsun.
Altta benim istersen.
Baby, baby, baby shark.
Arkadaşlar çok güzel kazandım orada.
Evet abi, şu kutuları Gale'la kırmak kadar sıkıcı bir şey yok şu an.
Yani. Ciddiyim. Aynen bu arada ciddisin. <laughs> Yani bu çok kötü ya. Biraz daha kutu koyamıyor muydun kanki bu arada? Dur.
Kanka fazla kutu olunca sıkıcı oluyor yani.
Ben de atlayacağım. Ben buraya geçebilir miyim? Değişebilir miyim ki?
Başla.
Dur.
Evet geç.
Yalnız buraya koydum, kötü oldu.
3. Başla.
Ve başladım. Hadi. Anıları silersin ve defol. Lux Cake. Makine alalım ya. Kaçırdım.
Evet kazanıyorum. Toprak bir şey soracağım.
Evet.
Puan ümidi falan botlarla oynuyorlar işte. Puan alıyorlar ya, öyle bir şey mi yapsak hocam?
Yok yok, birinci puanımızı aldık arkadaşlar. Bir sonraki karakterimiz ne?
Bir sonraki karakterimiz sizce ne olsun Toprak Bey?
Sende Leon yok. Yoksa Leon diyecektim.
Ben bir sen Leon gel.
Primo.
Okey tamam.
Sen de El Primo al.
Yalnız şu anda çok güzel bir... Bu arada göktaşı kuşağını almayalım çünkü yarıyor. Alalım mı yoksa? Ben aldım.
Olsun olsun oğlum, sağma yıkılır böyle. Hadi gel.
Oğlum o zaman ama şeye kadar gidebiliyoruz. Sağ yok oluyor ya. Sağı bitiriyoruz. Aa, kaçıyoruz yani. Bayağı iyi bu arada. Tamam ben burayı alayım. El Primo ile bunları almak kadar güzel bir şey yok.
El Primo'yla da kutu kırmak kadar rahatlığı bir şey yok kanka.
Aynen aynen. Çok rahat burada da ya. Çok kutulu maplerde ben genellikle El Primo alıyorum.
Saydın mı lan?
<laughs> Baksana 6-5 6-5 6-5.
655 vuruyor.
Hı.
Abi El Primo çok beni yansıtıyor ya. <laughs> Böyle öp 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 gidiyor.
Bay Beyin.
10.800 ikimizin de canı. Çok eşit bir maç olacak. Geç kanki.
Ben bu geçeceğim.
Sen de yapacak şey.
Evet. Her iki takım da hazır mı?
3, 2, 1. Hazır. 3, 2, 1.
Şuraya bir güzel. Hayır. Ben hasar vermiyorum Allah'ıma şükür.
Sen bitireceksin biliyor musun topu?
Uy. Yeah.
Abi çok kötüydü internet bu el ya. Sonraki el kazan. Çünkü bu
1-1 yapacağız <laughs> arkadaşlar. Güveniyorum. Bayağı iyi vs dönüyor ya. Bunu yayınlarız direkt pazara.
internet çekmiş yani.
Sesim mi gelmiyor?
Yok biraz internetim kötü de bugün o yüzden.
Üst senin.
Evet arkadaşlar. Evet. Bu eli kazanmamız lazım.
Bu eli kazanmazsan direkt öbürkü ele gerek kalmıyor ki zaten.
Aynen öyle.
Gidip de ne yapacaksın yani? Zaman kaybı.
Gel hadi.
Ama işte futbolda öyle bir şey yok. Mesela gidip de Galatasaray şampiyon olsa mesela son 5 hafta kala 5 hafta kala 5 haftaki maçlarını oynuyor yine de.
Olsun. Ya oğlum Liverpool ta 10 hafta 15 hafta önce şampiyonluğunu ilan etti adamlar.
Oğlum bu arada şey yaptık ya, evet. Oğlum hiçbir işine yaramayacak o.
Abi ben hiç oynayamadım ki. Bu iptal etsek olur mu?
Aga. Bir el daha mı diyorsun?
Neden diye sor. Neden diye sor. Bir sonraki ele denk geldim. Neden diye sor. El bitti. Tam böyle öldüğüm ana denk geldim. Çünkü internetim gitti. Geçiş yaptım oyuna.
Tamam. O eli saymadık arkadaşlar. O zaman üst benim.
İlk gelenindir abi.
Ben geldim. Bak üst benim.
Hadi yardım et.
Şurada.
Abi internet çekmiyor ya.
Aga be. Neyse ben kaybederim zaten. Böyle bir rezil rüsva bir oyuncu olduğumu kanıtlayacağım size. El Primo gibi bir karakter yok oyunda ya. Efsanevi olması lazım. Lan 3 yüksü 9 yük olmaya gidiyorum ben.
Öyle bir şey yok lan, kutularım bana ver.
Niye içeri girdin o zaman?
Gir oradan. Çekil.
Aa! Bu arada yok kanki böyle bir şey ya. Oğlum biz ne yapıyoruz şu an? Kanki o zaman burası açıldı.
Hadi geç. Abi geç hadi geç. Vurma vurma geç.
Hayır açıldı burası, gel.
Ben öyle. Ne?
Burası açıldı.
Rastgele mi şu an? Başladı mı oyun?
Evet. Oraya bir geç. Aynen şurayı bir deleyim. Let's go.
Selamun aleyküm. Aleyküm selam yaptı bana. İkimizin de canlara bak. Abi dur, internetim gitti. Tamam devam et.
Lan can! Bu zamanın canı ne bunun? Aa! Geçti ya.
Bağırma bana. <laughs> Abi internet mi? Böyle internet mi olur ya?
Mortis vs'si burada olur mu?
Bence Mortis'te savaş topu oynar.
Yok abi, kafes dövüşü içerik.
Abi kafeste şunu bir daha başlayalım çünkü Gale Mail saçma oldu.
Buradan?
Baştan başlayalım. Çok manası yok.
Hayır abi, onu sayalım ya.
Ben de videoyu alacağım o yüzden. Ama devam edelim.
Ben aldım. Yani bundan sonra senin videon çok var, o yüzden dedim. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Ben de Mortis'te benden iyi yok abi.
Yalnız şey oynuyoruz.
Peki la ben alayım burayı ya. Benim.
Tamam ya.
Pardon. Çıksana oğlum.
Ya bana vurma. Vuracağım dur sana bir zahmet.
Pardon.
Vurmam lazım.
Vurma. Öldürürüm, bitiririm.
Ama bir kere vuracağım. Bir kere.
Bitiririm seni kardeşim.
Tamam.
Hadi git.
Tamam hadi. Tamam dönüyor. Adam ulti kastı benden.
Ultim dolmadı ki hiç.
Yalnız bura benim. Ya.
Al oğlum al, sana salıyorum ben. Üst tarafta da var.
Ya benim. Tamam.
Yardım ediyorum abi, al.
Hı. Uy. Uy. Hiç delici bir aksesuarı yok ya Mortis'in, çok kötü.
Abi, Mortis çok yarasa tarzı be. Gerçekten full yarasa tarzı yani. Başka adamın tarzı yok.
Dur abi bir kere vuracağım, ulti de olması lazım. Ya.
Abi çekil bir ya.
Tamam.
Hadi ultileri dolduralım öyle savaşalım.
Aynen dur ölüyorum. Heh, tamam.
Tamam. Bir tane daha vuracağım gel.
Dur dur dur. Dur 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 dur. Şimdi vur, tamam vurma.
Tamam onu ya. <laughs>
Heh, geç oraya. Geç. Tamam ben geçeyim. Hadi başladık. Başladık.
İnternet kötü, öldürme öldürme, bitirme bitirme dur.
Oha!
Cana bak lan. Sen beni bitirecektin az kalsın.
Sen beni kestin yalnız.
Biliyorum biliyorum. Benim için rövanş istiyorum zaten.
Hayır hayır rövanş istemiyorum ben. Yani rövanş istiyorum derken yani bir ikinci maç sayılsın bu. Şöyle bir geçelim. Sarmal yılanı niye almadım ya? Burada sarmal çok iş görmüyor ama. Olsun. Kutuları hızlı kırardık. Ki kutuları hızlı kırmak da bir şey önemli değil ki. Bir tane geri zekalı TikTok'ta Barış Özcan'ı veletler izler yazmış.
<laughs> Adam biyolojik bilgiler var. Gerizekalı ki.
O yoruma da şey yazmışlar. Arkadaşlar sakin olun. Çocuk 5 yaşında.
<laughs> Hadi başlayalım. 3, 2.
2, 1. Ne oluyor? Lan ne oluyor lan? Ya dandik veletler be.
Oha. Ne eğlenceli.
Bitti arkadaşlar kafes dövüşü. Ve üçüncü o yani 3 puanla illegal birinci. Ben ise 2 puanla. Ha, yok 3 değil. 2 puanla Alperen. 1 puanla da ben birinciyim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ben takımdan çıkıyorum. Ve görüşürüz. Man.
Din din din.